Herkese merhaba arkadaşlar, ben Max, bugün birlikte Minecraft Survival oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu ne bitti diyorsanız arkadaşlar ben videoyu çekmiştim, video kaydetmemiş. Maalesef lanet olası kaydetmemiş. O yüzden arkadaşlar bütün yaptığım şeyler falan gitti. Hiçbirini kesinlikle size yemin ederim ki Game Mode'dan almadım, madenlerle yaptım. Bu köpeği de gelirken yolda buldum. Mağarada da şey öldürmüştüm. İskelet evcilleştirdim. Sonra yolda gelirken sarı çiçek buldum. Tasmasını sarı yaptım boya çevirip. Arkadaşlar Milu koydum ismini. Milu çünkü benim gerçek hayattaki köpeğimin ismi. Bu da çok tatlı zaten. Milo verdim, yemeğini verdim. Otur sen şimdi. Arkadaşlar şimdi bir dışarı bakalım. Bu benim skinim demiştim ya. Ona biraz daha edit yapıp bu hale çevirdim. Bu skin'i kullanacağım artık. Ama Survival Banner'ındaki skinim de benim yani kişisel. Yani Ömer'le benim kardeş skinim arkadaşlar. Buraya böyle bir tırmanma şeyi yaptım. Buraya canım sıkılınca falan çıkıp şuradan böyle suya atlıyorum. Action'lı oluyor yani. Videodayım diye 40 FPS alıyorum. Ayarlarımı biraz düşürebilirim. Parlaklık full olsun. Bu 2 olsun. Şimdi biraz daha şey oldu. İyi yani şu andaki FPS'imi normalde 120 FPS alıyorum ama şimdi yani iyi yani çok kasma hissi vermiyor. Arkadaşlar demir eşyalar falan yaptım kendime. Videoyu çekseydi gördüğünüz hiçbirini game mode'dan almadım, size yemin ederim ki. Yani ben de çekeyim dedim. Survival Games çekecektim. Minecraft'ta bug vardı arkadaşlar. Tabelalar falan böyle bug'a giriyordu. Yani oyuna giremiyordunuz. Video çekemedim yani o yüzden. Game Türk'e gittim. Orada da acayip pis fena bir lag vardı. Asla oynanmıyordu ve hacker çok olduğu için çıktım ben de sinirlendim. Bir iki el attım çıktım. Arkadaşlar şimdi bunları topladım. Yani benim goldlarım, lapislerim falan, şu an setim, eşyalarım bunlar. Bu bölümde ne yapacağız? Biraz daha yani gezeceğiz biraz daha. Bu evi yaptım arkadaşlar ağacın üstüne. Sonra köpeğime yer yaptım. Bunları buraya koydum. Arkadaşlar size bir de bilgi vereyim. Bal kabakları elmastan daha nadir bulunuyor. Ben de buldum yani, aldım tabii ki de. Baltayla hızlı kırılıyor bunlar. Bu da bana bakıyor. Sen orada kal. Sonra ben hep buradan düşüyorum diye şuraya bir su koydum su kovasıyla. Su kovam nerede? Hop şuradaydı.
Aynen burada. Cam filan biraz şey kazdım. Öyle oldu yani. Maalesef ki arkadaşlar göstermek isterdim ama kaydetmemiş. Şimdi şunu şöyle bir yapsak. Hala şeyim yok arkadaşlar. Ne denir? Yatağım yok hala arkadaşlar. Şu an FPS'im yüksek ama kasma hissi var. Normalde video dışında 120 FPS falan oluyorum. Şuradaki ineği mi öldürsem? Canım sıkıldı arkadaşlar. Artık hep jitter click yaparım adamları falan dalarken yani. Videoda sesini duyabilirsiniz. Sen gel kardeşim. Gel gel, kaçma. Kasıyor arkadaşlar dediğim gibi. Şunu bir köpeğime mi vereyim? Köpeğe verelim. Şurada zombi reis var, gel buraya. Jitter click part 2 gelsin mi arkadaşlar? Hemen mi gelsin yoksa sonra mı atayım? Söyleyin ya, ben de çekerim. Sen al bunu, al bunu. Yedin değil mi? Otur yerine. Böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Size güzel olmuşsa aşağıda yorumlara bırakırsanız sevinirim. Arkadaşlar vlog gelecekti biliyorum. Ama vlog maalesef gelemeyecek. Nedeni neden diye soracak olursanız. Videoyu çektim. Kötü oldu. Sabah uykum vardı. Ve de okulda şey yapınca, çekince yasakmış. Atmak yasakmış. Öğretmene sordum. Sormaz olaydım. Bilmeden atardım da. Şimdi sorduk yani. Bir de arkadaşlarım da atma falan dediler zaten. Bizim kızlar videoda çıktı. Atma atma diye ağladılar. Ben de onları şey yapmadım. Köpeğim de buraya düşmüştü arkadaşlar. Zombi vardı. Zombiyle birlikte buraya şey yaptı. Ben de buraya köpeğim çıkamadı diye yol yaptım işte. Öyle yani. Full iron setimi çektim. Iron şeylerim var. Ama şu an şunları kullanacağım yani. Şimdi gece ben bir spawn point ve game rule'u bir daha çekeceğim. Çünkü benim bir tane modlu survival serimde bütün her şeyim gitmişti öyle maalesef. Her zaman spawn point ve şey çekiyorum. Game rule. Kusuruma bakmazsınız yani. Çünkü örümceği insana gerçekten koyuyor. Spawn point'i buraya çekelim. Game rule. Keep inventory true. Tamam, okey. Çektik. Hop. Biz buradan gidelim. Spawn point'imizi çektik arkadaşlar. Artık sıkıntı olmaz. Biz şimdi gidelim. Köpeğimiz orada kalsın. Şeker kamışları gördüm. Ha, buradan almıştım boyaları. Boyayı buradan almıştım. Şeker kamışını nasıl... Hop. Gel gel.
Bende jitter var. Wow man. Hop, iki tane daha oldu. Olta yapabilirim. Ya da bir yay yapabilirim. Çünkü evde bir tane daha şeyim var. Örümcek ağ. İyi olabilir yani. Bunları neden topluyorum diye soracak olursanız arkadaşlar. Yemek falan yapmayacağım bunlara. Kitap, enchanted book yani. Onları yapıp enchant basacağım. Örs'le güçlendireceğim. Nether'da falan kapışacağım. O yüzden yani bu seriyi ilerletmeyi düşünüyorum. Siz de aşağıda yorumlara bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. 3 değil, şunu 4'e çekelim. O feci kasıyor. Bir F3'e çekelim. Sonrasında arkadaşlar devam edelim ama kasıyor. Şimdi bu parlaklığı bir 60'a indirelim. 59. Size biliyorum çok büyük fark etti. Ama bakın orada köpeklerden aldım benimkine. Orada Creeper'lı şey var. Burada bunlar var. Kazalım. Şunu bir 4 yapalım. Ya böyle güzel olur. Tamam. Okey, şuraya koyalım. Kömür kasalım. Kömür işimize yarıyor yani. Madenleri eritmemizde filan, yemek pişirmemizde işe yarıyor yani. O yüzden kazacağım. Arkadaşlar dediğim gibi çok çekmeyi isterdim ama böyleydi. Like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu seride yanıma bir kişiyi almayı düşünüyorum ama kimi bilmiyorum ben de. Şimdi bu tarafa doğru gidelim de buranın sonu var değil mi onlar? Ben biliyorum abi. Benim de seed'im çok iyi değilmiş yani. Seed derken ben ayarlamadım zaten. Seed dünya demek, şey dünyası. Kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sayı atın mesela. Şey yapıyor. Oo. Orada şeyler var. Benim de iron setim var lan, gelin. Gel gel. Gel lan. Boom. Onu patlatalım biz. Hop, iyi ki de patlamış. Oha, havaya uçmuş lan. Roket. Gel buraya. Hayır. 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 Video ayarları kolaydaymış. Normale ayarlayalım şunu. Şimdi. İskeletten bir şey çıktı mı? Yok. Bu toprakları alalım. İşime yarayabilir. Şimdi şu tarafa doğru ilerleyelim. Sonra kill çekerim zaten. Bu tarafa doğru gidiyorum. Bakalım neler gelecek başımıza. İnşallah koyun bulurum. Koyun için çıktım aslında. O ne? Gel. Köylüyü zombiye dönüştürmüşler. Roket. Roket feci uçurdu. Şu anda jitter yapıyorum. Makro falan demeyin yani. Bazı kişiler öyle diyor. Çünkü FPS'me bakalım 60'ın üstünde yani 70 falan. Ama öyle bir kasıyor ki arkadaşlar. İki tane köpeğim olabilir ama istemiyorum maalesef. Benim bir tane tek milyon bana yeter.
Şimdi default'la oynuyorum arkadaşlar. Texture pack'le oynamıyorum bilerek. Default'ta güzel oluyor zaten. Hem de bir tane arkadaşım vardı, onu kırmamak için söyledim. Domdom Minecraft, onun da kanalının aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ona da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Daha yeni başladı. Yani ilerliyor da. O da mobil Minecraft Pocket Edition çekiyor. Onu da izlemeyi unutmayın. O da survival çekecek multiplayer büyük ihtimalle. Öyle yani. Şu kömürleri kazalım. Sonradan kömürle uğraşmak istemiyorum. O yüzden kazıyorum yani. Bu bölümde böyle geçsin. Biraz gelişelim filan, end portalı filan bayağı gideceğiz yani. Ama ilk magma küpü öldürmemiz lazım. Yok, Blaze öldürmemiz lazım. Blaze çubuğuyla Ender Pearl'ü birleştirip Ender gözü yapmamız lazım. Ender gözünü yaptıktan sonra portalın yerini bulup portala gitmek lazım. Portalda da ejderhayı öldürünce oyun bitiyor. Sonrasında işte seri de biter zaten. Ya da bitirmem, böyle ek bir seed'imi veririm ben. Siz de oynayabilirsiniz yani. Of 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 team. Zırhım kırılmasın. Zırhımın kırılmasını da istemiyorum da. Sen şuna vur ha. Geldim geldim, bekle. Bekle. Normaldeyken de çok iyi vuruyor bunlar ya. Hayır. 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 Jitter click mouse donuyor. Hayır. Hayır. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum acaba ne ya? Aa, Katniss atma. Lütfen Katniss atma. Ben bu oyunu peaceful alacağım arkadaşlar maalesef. Yoksa ben böyle şey olmam. Bunlardan kurtulamam. Maalesef arkadaşlar, kusuruma bakmayın ama normalde de çabuk öldürüyor. Keşke gece yola çıkmasaydım da yatağım yok yani, boş boş evde bekleyip ne yapacaktım? Gel gel. Biraz örümcek öldürelim, yay yapalım, sonra olta yapalım. Burada da köpekler var. Hop, şurada Creeper Race. Creeper, Creeper, Creeper. Hop. Taktiğim buydu zaten. Bunları öldürmekte. Hop hop hop. Sen beni öldürme. Oh man. Zırhım kırılacak gibi yani. Çok az kaldı ama yenisini yaparım yani. Sıkıntı değil. Bir daha madene gitsem diye düşünüyorum. Bir maden bulmam lazım benim. Güzel. Orada böyle bayağı kalmam lazım. O zaman sabah oluyor yavaştan zaten. Gel gel sana jitter blok hit mi yapayım ya? Zaten etkili oluyor jitter'la blok hit birlikte. Yani şöyle adamı rekt atabilirsiniz ama bazıları da yemiyor yani. 1.8'de şey ben bayağı mavi man atarken rekt atıyordum da adamlara. Bazıları yemiyor yani, bazıları iyi taktik oynayabiliyor. Burada mısın sen? Burada mısın? Hala burada mısın? Yürü git, sülaleni çağırdım zaten ya.
Kaç tane var? 3. Bir tane de köpek evcilleştireyim. Ama evime götürmeyeceğim. Bunu kaybederim ben, şey yapayım. Hop. Al bunu al. Al bunu da ya. Gel. Bu benimle gelsin, şey yapalım. Evcilleştirme hadi. Bununla mı evcilleştirsem? Gel. Orada oturuyor. Beni takip edin, gelin. Bunlar ne yapıyor lan? Of. Şimdi. Ana. Abo. Lan bunların yavruları mı oldu? Lan. Ben de gelecek mi acaba? Benim yavrum mu bu? Işınlanıyorlar zaten bunlar. Aa, bunlar benim yavrularım oldu. Bir sürü köpeğim oldu. Ben bunları bir evime götüreyim. Kilde çekemem. Benim geri gitmem lazım. Ay ne tatlı bunlar. Ay çok tatlı şu. Benim bir sürü köpeğim olsun yani. Beni korur yani. Ama Milo da bana yetiyordu. Neyse o da kalır yani. Onun özel yeri var. Bunların başka yerine yaparım. Barınak gibi bir şey yaparız. Of, skinim güzel mi bu arada, aşağıya yazarsanız. O benim normal şey skinim yani. Normal skinim derken nasıl? Normal kullanmayacağım. Üstünde E yazan falan. Şey. Ömer'inki gibi. Ama Ömer kullanıyor onu. Burada ne var? Sonu var mı buranın? Oba. Ay köpeğim öldü. Ay. Köpeğim ölmemiş Allah'tan. Dur ben sana şey vereyim ha. Ah ah bunu. Al al al. İyi. Ama benim yemeğimi de bitirmeyin. Oo man. Oo man. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu, tamam mı? Şimdi onları kazalım. Ve pickaxe kalırsa. Ben iki tane Iron Pickaxe yaptım. Çünkü Iron Pickaxe gerçekten de çok lazım oluyor. Zaten pickaxe madende çok önemli bir şeylerden bir tanesi. Kaç tane oldu? 12 tane. İyiymiş. Gelin beyler. Şimdi kill çeksem bunları kaybedeceğim. O yüzden şey yapmıyorum. Bunlar benimle ışınlanabilir mi acaba? Game Mode 1. Zaten ışınlanıyorlar da bir deneme amaçlı yapalım. Ha, ışınlanıyor bunlar. Ben evimin yerini kaybettim. Bravo bana. Maalesef kill çekmek zorundayım arkadaşlar. Game moda girdim ama kusuruma bakmayın yani. Şunları da götürmek istiyordum ama maalesef. Şimdi what? Ah. Oh. Oh. Ölüyordum arkadaşlar az kala yani. Hop.
Hani git. Sonra şunlar. 3 tane mi ok? Şimdi bize bir stick lazım. Bir yay falan yapacağım arkadaşlar. Hop. Bir tane yay yaptık. Bir tane de olta yapsam yetecektir yani. Hop, olta şöyle miydi? Yok. Ha, böyleydi. Unutmamışım. Şimdi 64'lük toprak bir yerlere falan çıkarken bizim işimize yarayacak. Şunlar kalsın. Sen de git. Şimdi şeker kamış 9 tane oldu, tamam. Lapis lazulimiz var, redstone'umuz var. Şu okları da alalım. O 3 tane, 6 tane okumuz oldu. Örümcek gözü bu yenilebiliyordu. Maya nasıl mı yeniliyordu? Acıkalım bir. Bunu yerseniz zehirleniyorsunuz arkadaşlar, bu arada söyleyeyim. Şimdi bir acıkayım, deneme amaçlı maalesef. Milo oğlum yiyeceğim mi? Yok, yemez bu. Buna da yemek veriyorum durmadan. Ama benim de yemeğim yok. Ne güzel ne güzel. Bizim yemek bulmamız lazım. Ya acık lan. What? Milo. Bu Milo değil mi? Sen kalktın mı oğlum? Otur oğlum. Geç yerine. Gel. Milo. Bu evde kalsın. Ona da küçük bir geçit yaptım yani. İstediği zaman benle kalabilir. İstediği zaman yerinde yatabilir yani. Buraya da yün bulursam halı döşeyeceğim. Efendim? Doğru diyor. Ha, değilmiş. Sen şöyle gider misin Ömer? Ömer yanımdaydı arkadaşlar. Hop. Milo evde kalsın. Orada takılsın kendi başına göre. Şimdi şuradan hop atlayalım. Acayip bir şekilde bana yün lazım. Yünsüz yani yapamam. Yatak lazım çünkü. Sonra evimin, aynen bu yeniyormuş. Yiyelim mi boş yere? Yemem. Tabii ki de yemem. Neden zehirleneyim ki? Abi FPS'im kötü şu anda. Düşüyor ama size sonra şey gözüküyor da. Ama bana kasma bayağı kasıyor şu anda. Ama maalesef sizin için çekiyorum yani. Bilgisayarım kötü, bir arkadaşımız Kerem GG'ydi herhalde. O çek demiş arkadaşlar, ben oynayıp bitirmiştim. Daha bilgisayarımın ilk zamanlarıydı yani. O zaman Minecraft falan oynamıyordum pardon. O zamanlar oynayıp bitirmiştim. Sonra işte bilgisayar eskimeye başladı falan. Kasmaya başladı. O yüzden arkadaşlar maalesef çekemeyeceğim Kerem kardeşim. Zaten yorum yaptım ona, yanıtladım.
Siz bana yemek olarak lazımsınız. Gel. Biftekleri alacağız. Sonra enchant falan basacağız. Bu Milo mu? Dur, tasmana bakmam lazım senin. Milo. Abi. Ama evimi bulamazsam Milo gider. Gel. Evim bu taraftaydı herhalde. Şu taraftaydı değil mi? Ben game moda bir geçsem arkadaşlar, çünkü olmaz yani böyle. Chunklarımı bir yükseltmem lazım. Acayip kasıyor şu anda. 30 FPS ama kasma hissi leş gibi yani. Uyuz oldum aga. Milo'yu kaybedersem de arkadaşlar yeniden doğuracağım yani. Game mode'dan yumurtasını alıp. Çünkü ben onu oturtturmuştum diye biliyorum ama oturmamış. Slash kill çekelim. Şimdi bir chunklarımızı düşürelim. Şimdi şöyle bir F3A, sonra game mode 1. Köpek miydi? Kurttu değil mi? Kurt. Evet, kurt. Bir de boya lazım bana. Sarı boya. Sarı boya lazım bir tek. Ve bundan sonrası zaten olay bitti. Hop. Yünün tasmasını bilerek sarı yaptım. Hem kaybetmemek için hem de şey için. Benim bunu evcilleştirmem lazım ve kemiğim yok. Maalesef onu da şeyden alacağım. Çünkü benim suçum değildi yani. Ben de köpeğin ölmesini istemiyorum. Ben bunu kaç tane? 3 taneyle eğitmiştim herhalde. Okey. Sen buradan kaçma reis. Ah ah ah, tamam. Hop, sarı yaptık. Bunu da chest'e bırakalım. Sonrasında derilerimizi alalım. Şunları acaba bölsem mi? Aynen bölelim. Daha kolay bitsin. Ve tam 52 tane şeyimiz var. 13 tane şeker kamışı. Yani durumumuz bayağı iyi açıkçası. İkinci bölümden yani iyi. Yemeğim bitti yani. Çok az kaldı. Örümcek gözlerinde de şey yaparız herhalde.
Neydi? Şey, iksir. İksir yapabilir miyim bilmiyorum ama büyük ihtimalle yaparım yani. Videoyu çok uzatmayacağım. Arkadaşlar bir de FPS nasıl yükselir ve PvP taktik videosu gelecek. PvP taktik videosunun içinde de FPS'nizi nasıl yüklenir, oyununuzun kasmasını, bilgisayarınızı nasıl hızlandırırsınız, yani sizin oynayışınızı etkileyen tüm etkenleri şey yapacağım yani. Mouse'u nasıl tutmalısınız? Zaten jitter click için ayrı bir videom var. Falan filan yani. Öyle olacak. İnşallah beğenirsiniz. Bunu da buradan şeyini verdim yani. Kaç dakika olmuş videomuz hemen bakacağım. Tam ekran modundan.